Trafik, toplantılar, gece gündüz çalışmak, enflasyon, bütün bunların yarattığı stresle başa çıkmam gerekiyordu. İşin biraz derinine indiğimde de beş önemli taktik keşfettim. Bu videoda da bunları konuşacağız. Birinci taktiğimizde vücudunu harekete geçir. Yani fiziksel aktiviteni arttır. Modern insanlığa baktığımızda insanlık tarihine göre çok farklı şekilde çalışıyoruz. Masa başında tüm gün oturup bilgisayarda bir şeyler yaparak, toplantılara girerek, çok az fiziksel aktivitenin olduğu işlerde çalışıyoruz. Doğada bizim gibi sadece oturduğu yerden çalışan ve karnını doyuran, yaşamını devam ettiren başka bir canlı türü, daha doğrusu başka bir hayvan türü yok. Haliyle bizim vücudumuzda bu şekilde evrimleşmedi. Şu anda bütün fiziksel gereksinimlerimizi sıfırlayıp neredeyse sabah uyanıp aynı evin içerisinde sadece işte belki toplamda yüz metre falan hareket ettiğimiz, sadece işte arada mutfağa ve tuvalete gidip geldiğimiz ve geri kalan vaktin tamamında bilgisayar başında oturarak çalıştığımız bir durumdayız. Bu aslında bizim tüm evrimsel sürecimize aykırı. Bu da ister istemez aslında insanda doğrudan bir stres yaratıyor. Tüm bu dış etkenlerin haricinde işte gün içinde toplantıda ettiğin kavgalar olabilir, iş arkadaşlarına tartışmaların olabilir, işte faturalarını öderken yaşadığın stres olabilir. Tüm bunların dışında bile sadece masa başında çalışmak zaten başlı başına bir stres sebebi. Bunu da aşmamız gerekiyor. Bunun çözümü haliyle çok basit. Fiziksel aktivitemizi arttırmamız gerekiyor. Dünya üzerinde hala avcı toplayıcı olarak yaşamaya devam eden topluluklar var. Mesela Ruhi Çenet'in videosundaki o Tanzanya'daki Hudza topluluğu avcı toplayıcılık yaptıkları sürenin dışında kalan hemen hemen günlük on saatini aktif çömelerek geçiriyor. Bu şu demek, fiziksel aktiviteye ihtiyaç duyulmadığı zamanlarda bile orada yaşayan insan topluluğu tüm fiziksel aktivitesini sıfırlamak yerine aktif olarak çömelip bir şekilde hala fiziksel aktivitelerine devam etmiş oluyor. Ben de bu aktif dinlenme kavramını biraz kendi hayatıma entegre etmeye çalıştım. Bilgisayarı kapattığımda, günlük işlerim bittiğinde salona kendimi atıp bir şekilde televizyonun karşısına geçtiğimde işte YouTube'dan bir şey izleyeceğim ya da açıp bir dizi izleyeceğim vakit geldiğinde evde aldığım küçük bir bisikletim var. O bisikletin tepesinde belki yarım saat, belki bir saat o günkü enerjime göre yorulana kadar bisiklete binip bir şeyler izliyorum mesela. Normalde bir şeyler izlemek için genelde koltuğa yayılırız ve televizyonun karşısına geçeriz. Ben bunu biraz daha fiziksel aktiviteye çevirip eğer günlük hayatımdaki bütün işlerimi bitirdim ve artık televizyonda bir şeyler izlemeyi hak ettiysem, Netflix'i açabiliyorsam, YouTube'a girebiliyorsam kalan vaktin tamamını olmasa bile büyük bir kısmını bisikletin tepesinde harcıyorum. Bu şekilde aslında fiziksel aktivitem de devam etmiş oluyor. Zaten şuradan düşünebilirsiniz. Yoğun bir fiziksel aktivite yaptığınız bir günde eve aşırı yorgun şekilde girdiğinizde fiziksel aktiviteden dolayı işte uzun bir doğa yürüyüşü olabilir, İşte yurt dışında bir yeri ziyaret etmişsinizdir ya da o gün fiziksel bir iş vardır yapılması gereken ve onları yapmışsınızdır. O gün eve girdiğinizde, hatta gece yatağa girdiğinizde ne kadar rahat bir şekilde uyuduğunuzu zaten kendiniz hatırlıyorsunuzdur. Bu aslında fiziksel aktivitenin fazlasıyla önemli olduğunu gösteriyor bizlere. İkinci taktiğimiz de sıcakla birlikte rahatlamak. Stresi azaltmak için aslında sıcaklık az bilinen ama fazlasıyla etkili bir yöntem. Çünkü burada vagus siniri bizim için devreye giriyor. Vagus siniri aslında vücuttaki sinir seviyesini kontrol etmemiz için fazlasıyla önemli vücuttaki büyük sinirlerden bir tanesi. Bu kalp atışından bütün sinir sistemine, hatta sindirim sistemine kadar vücudumuzdaki birçok şeyi etkileyen bir sinir. Bu sinirin aktifleşmesini sağlayan en basit şey de aslında sıcak. Sıcaklık artınca hipotalamus hipofiz bezine bir sinyal gönderiyor ve bu sinyal sayesinde hipofiz bezi endorfin salgılamaya başlıyor. Bu da aslında bizim stresimizin azalmasına neden oluyor diye düşünebilirsiniz. Stanford Üniversitesi'nden Doktor Andrew Huberman sık sık şunu dile getiriyor. Vücudu ısıtmak sinir sistemini gevşetmenin en hızlı yollarından biri. Yani stres patlamadan önce bir sıcaklık molası vermemiz gerekiyor. Bunu günlük hayatımıza da basit bir şekilde entegre edebiliriz. İşte sabah uyandığımızda ya da öğlen alacağımız bir sıcak duş ya da sauna ya da hamama gitmek aslında bize bunu sağlayacak en temel şeylerden bir tanesi. Stresle başa çıkmak istiyorsak sıcaklık bizim en yakın dostumuz oluyor aslında. Üçüncü taktiğimiz de şarkı söylemek. Evet, gerçekten yanlış duymadın. Bayağı bağıra bağıra şarkı söylemekten bahsediyorum burada. Çünkü şarkı söylemek aslında vücuda bir fiziksel aktivite yaptığını düşündürtüyor. Aslında zaten bir fiziksel aktivite yapıyoruz. Hem çene kaslarımızı kullanıyoruz, hem işte nefesimizi daha düzenli hale getirmek için diyaframımızdan daha fazla faydalanıyoruz. Bu da bizim hem bir fiziksel aktivite yapmamıza neden oluyor, hem de müziğin zaten hali hazırda verdiği o ritmik duygusu insanda stres seviyesinin düşmesine neden oluyor. Bir konsere gittiğinizde ya da arkadaşlarınızla karaoke'ye falan gittiğinizde orada geçirdiğiniz anların ne kadar stresten uzak olduğunu, hatta sonrasında evinize tekrar döndüğünüzde yine stresin ne kadar olmadığını vücudunuzda çok net bir şekilde hatırlıyorsunuzdur siz de. O yüzden gün içerisinde şarkı söylemek, özellikle de yüksek sesle mırıldanarak değil de bayağı bağıra bağıra şarkı söylemek fazlasıyla önemli. Bunu daha kalabalık ortamlarda, aynı konserde ya da işte karaoke'de olduğu gibi arkadaşlarınızla yapmak kesinlikle çok daha fazla stresi düşüren şeylerden bir tanesi. Özellikle stresli bir toplantıya girecekseniz, önemli bir sunumunuz varsa bunun öncesinde bir beş dakikalık bağıra bağıra şarkı söylemek hem muhtemelen sunum esnasında sesinizin daha dengeli çıkmasına neden olacak, hem de stres seviyenizi çoktan düşürmüş olacak. Dördüncü başlığımızda gülmenin alışkanlık haline gelmesi. Günlük hayatta eskisine oranla çok ama çok daha az gülüyoruz. Ama gülmek doğrudan zaten stresle başa çıkmanın bir yolu. Stresli olmadığınız zamanlarda eğlenip gülmek yerine stresli olduğunuz zamanlarda da kahkaha atmak fazlasıyla iyi geliyor insana. Bunu yapmak için belki sabahları uyanıp bir stand-up izleyebilirsiniz ya da işte YouTube'da bulduğunuz komik bir videoyu izleyebilirsiniz ki muhtemelen Instagram'dan arkadaşlarınıza bolca komik videolar gönderiyorsunuz ve onlar da size gönderiyor. Evet, bunları izleyip kahkaha atmak fazlasıyla önemli ama hiçbir şey yapamıyorsanız bile durduk yere kahkaha atmayı deneyin. Durduk yere kahkaha atmaya başladığınızda biliyorsunuz zaten o kahkaha bir şekilde gerçeğe dönüşüyor. Ben bile şu an bunları anlatırken saçma sapan gülmeye başlıyorum. Bunun nedeni o aslında kahkahanın bulaşıcı olması, aynı esnemek gibi. O yüzden de kahkaha atmak fazlasıyla önemli. Lütfen kahkaha atın.
Gülünüz.
Siz de gülünüz. Sizler de gülünüz. Lütfen gülünüz, gülelim.
Beşinci taktiğim de fiziksel rahatlama ve güçlü duruş aslında. Bu tüm bizim postürümüzün çok daha düzgün olmasını sağlayan şeylerden bir tanesi. Oturduğunuz koltuktan tutun da yürürken bile nasıl yürüdüğünüze bağlı olarak değişen bir şey. Zaten stresli kişinin omuzlarının duruşundan bile stresli olup olmadığını dışarıdan baktığınızda bile anlayabilirsiniz aslında. Bizim bunu bayağı fiziksel olarak değiştirebilmemiz mümkün. Ben mesela esneme için, vücudumdaki kasların büyük bir kısmını esnetmek için çok basit bir şey kullanıyorum. Oturup saatlerce yoga yapmıyorum. Hiç anladığım şeyler değil. Ama koridorda bir tane barfix barım var. Koridordan her geçtiğimde işte odamdan mutfağa, tuvalete falan giderken o barfix barına bir on saniye yirmi saniye asılıyorum. Orada asılı kalmak aslında vücudu bayağı yukarıdan aşağıya doğru yer çekimi sağ olsun. Bütün kaslarımın esnemesine neden oluyor. Hatta bazen böyle belim falan kütlüyor orada. O aşırı hoşuma gidiyor. Büyük bir rahatlama sağlıyor bana. Bunu çok daha teknik bir şekilde yapabilirsiniz. Yoga kurslarına gidebilirsiniz. İşte nefes egzersizleri yapabilirsiniz. Bunlar biraz daha karmaşık ve benim de çok anlamadığım şeyler açıkçası. Ama günün sonunda vücudunuzdaki kasları esnetmeye başladığınızda stresin gittiğini göreceksiniz. Aynı zamanda sadece vücudu esnetmek değil bu. Doğru bir postürle oturmak ya da doğru bir postürle yürümek demek. Bazen sırt çantası ya da tek omuzla taktığınız ağır çantalar da bunu olumsuz etkileyebilir. Harvard Üniversitesi'nden Amy Cuddy'nin araştırmasına göre sadece iki dakika boyunca güçlü bir duruş sergilemek, işte dik durmak, omuzları geriye atmak kortizol seviyesini fazlasıyla düşürüyor. Ben de kendi gündelik hayatımda buna dikkat etmeye çalışıyorum. Özellikle genelde sırt çantasıyla seyahat ederim. Gün içinde işe giderken de hep sırt çantası kullanırım. Bu sırt çantasının vücudumu doğru şekilde kavradığını, bu sırt çantasından dolayı işte gerekirse belden ya da göğüsten bir takım desteklerle birlikte sırt çantasını destekleyerek daha doğru bir postürle hayatıma devam etmeye çalışıyorum. Bu da stres seviyesini fazlasıyla azaltıyor. Evet, bunlar benim de gündelik hayatımda uygulayıp olumlu sonuç gördüğüm beş önemli taktikti sizlere aktardım. Sizlerin de kendi günlük hayatında strese başa çıkmak için kullandığı farklı taktikler varsa onları lütfen yorumlara yazın. Hem ben okumuş olurum hem de başkaları faydalanmış olur. Bu tip videoların devam etmesini istiyorsanız da kanala abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen videoyu. Ben Oğuz, sonraki videoda görüşmek üzere.